Tiyatro dünyanın ta kendisidir.
Dünya büyük bir tiyatro sahnesi gibidir. Herkes bu sahnede rolünü oynar, rolü bitince de bu sahneyi sonsuza dek terk eder.
Tiyatro iyileştirir.
Tiyatro, öbür sanatların üstünlüğü sadece eğlence olarak kalmayıp genel ahlakı temizleyip araştırılmıştır.
Tiyatro yüzleştirir.
Tiyatrosu olan bir ülkede kötülükler, çirkinlikler, yanlışlıklar sürüp gitmez.
Tiyatro geliştirir.
Gerçek medeniyet, edebiyat ve sanattan doğar. Tarih, tiyatrosuz yükselmiş bir millet gösteremez.
Tiyatro birleştirir.
Tiyatro demek kardeşlik demektir.
Tiyatro ruhumuzu besler, öğretir.
Tiyatro müthiş bir kültür ocağıdır. Öğretici, besleyici ve sevecen bir kaynaktır.
Tiyatro tutkudur.
Bugün kıyamet kopsa, yarın bir tiyatro daha açarım.
Tiyatro hayallerimizdir.
Tiyatro hoş bir hayal galerisidir.
Tiyatro varsa ben varım.
Tiyatro varsa biz varız.